Evet, dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde oyunumuza can eklemiştik hatırlarsınız. Ama bu sefer canı toplanabilir yapacağız. Evet. Şöyle para topluyorduk hatırlarsanız. Şimdi biz bu paraları topluyorduk. Şöyle. Ama canımız azaldığı zaman şöyle azaltalım. Bir tane de. Bu azaldı. Bunu arttıramıyorduk. Bunu artık etaptan kalpler olacak. Onları topladıkça canımız da artacak. Yani artık ona başlayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için şu aseti yükleyeceğim. Bu ikonlar var. Şu kalpi kullanacağız. Bu kırmızı değil diyebilirsiniz. Biz nasıl yapacağız? Onu halledeceğiz. Siz bu aseti yükleyin. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim ben size. Buradan import edelim. Ben de yüklü olan bir asset zaten bu. Niye Free Game Times'ı kullanmıyoruz? Çünkü onda bu yok. Bakın şurada preview diye bir şey, onu tıkladığınız zaman burada olan bütün şeyler görünüyor ama burada kalp yok. O yüzden bunu kullanamayacağız. E peki neyi kullanacağız? Burada gördüğünüz gibi kalp işareti bulunmakta. Buradan create empty kalpler diyeceğiz. Canlar yani böyle canlar. Şimdi bunlara ne yapacağız peki? Geleceğiz buraya. Buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Bunun içine bir tane 2D object'ten sprite'den square diyeceğiz. Can diyeceğiz. Bu niye hiçbir şekilde görünmüyor?
Çaprazındaymış onun. Tabii tekrar oluşturalım. Tam ortaya gelecek şekilde. Canlar. Bunu 0 öyle götürelim. Geldi sana. Aynen öyle. Şimdi buraya Studio Play'den Sprite Square Can diyeceğim. Burada tamam. Yapacağımız şey ne? Buna geleceğiz. Buradan şu sprite kısmına şunu taşımamız gerekiyor, kalbi. Kalp şekli aldı. Ama color'ı ayarlamamız gerekiyor şimdi. Color'ı ayarlayalım. Ready 0'ya 255 yapacağız. Öbürlerine tamamen 0 yapacağız. R yazanı, yani şurada R yazan var ya, bunu 255 yapacağız şurayı. 255 0 255 iki tane 255 yazacağız. 0 yazacağız. İki tane. Bir tane de 255 yazacağız. Çok güzel bir kırmızı renk elde edeceğiz. 5 deyip ikisini de küçülteceğiz birazcık. Oldu, evet şimdi. Ama gördüğünüz gibi bu içine geçiyor. Buna kolay eklememiz gerek. Cana geleceğiz. Buradan ama box collider eklesek olmaz. Circle collider ekleyelim. Circle collider. Aynen öyle. Tamam, oldu. Varsa aşağıdan kanalımıza abone olup videomu like atmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var gördüğünüz gibi, bakın. Buradan da geçemiyor. Orada onu da nasıl derse zaten biz bunu çalışması için trigger yapacağız. Niye trigger yapacağız? Çünkü diyelim ki canı fullken bunu almaması gerekiyor. Canı fullken bunu almayacağı için de buna çarpacak. Buna çarpmaması gerekiyor o zaman da. Bunu is trigger'ını tıklıyoruz. Ve buradan add tag diyoruz ve R tuşa bastıktan sonra kalp Tagini ekliyoruz. Sonra buradan cana gelip kalp tagini seçiyoruz. Evet, şimdi yapacağımız şey bunu herhangi birkaç yere yerleştirmek. Şuraya koyalım. Sonra gelip buraya koyalım. 3 tane koyalım, yeter zaten. Bir de son olarak koyalım. Evet, bu dersten bu kadar. Öbür derste bunu toplama yapacağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.